Böylece birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde kendimizi eleştireceğiz. Şimdi de yani 10 dakika gazoz molası.
Final şarkısı.
İkinci bölümde kendimizi eleştirecektik. Biz sahnedekiler öz eleştiri hazırız. Siz de hazır mısınız? Öyleyse müzikalimize iki genç arkadaşımızın sabah sohbetiyle devam ediyoruz. Beden hareketleriyle takviye edilmiş çağdaş bir günaydın programı.
Huhu! Ayol ne haber kız?
Ne olsun be anne?
Ne yaptın o psikopat oğlanla?
Allah kahretsin. Kralın tekiymiş. Ben turlayalım biraz diyorum. O da illa bir biracıya girelim, şamata koyalım diyor.
Yapma be.
Biz böyle yetişirken abisi gelmez mi?
Allah nasıl bir şey kız?
Boş ver, sana yaramaz. Bunalım herifin teki. Biraz gür geçeyim dedim.
Yemedi ha.
Yemedi ot. Ben de sıkılıp ayrıldım.
Oldu. Akşama görüşürüz be annem.
Oldu.
Şimdi ayaklarımızın ucuna basa basa bir eve gidelim ve bir kız arkadaşımızın aile içindeki durumunu gözlemleyelim.
Allah şeşbeş. Heyecan, kızım koş bana bir bardak su getir. Heyecandan boğazım kurudu. Abini mart ediyorum mars.
Aman baba.
40 yılda bir şaşırdık da bir bardak su istedik be kızım.
Üf baba. Tezcan, evladım ne olmuş bulaşığa yardım et. Aman anne. Ayol yemeği yaptım. Sofrayı kurdum. Kaldırdım hiç olmazsa.
Ya babasına bir bardak su getirmeye üşenen çocuk bulaşığa yardım eder mi hiç?
Ay baba. Tezcan, hadi yavrum eteğini getir. Sökülmüş öyle geziyorsun. Ayıp yavrum. Öp anneanne öp. Allah Allah, ben ne dedim şimdi?
Ya babasına bir bardak su getirmeye üşenen çocuk.
Aman baba.
Tezcan, bari zahmet olmasa saati söyle de babana saat kaçta Mars oldum. Tarihe geçsin.
Bu evde yaşanmaz.
Ya bu kızın adını iyi ki Teyzen koymuşuz. Ya yanlışlıkla aldı koysaymış.
Aramızda sorunlarımıza cevap vermek üzere bir uzman bulunuyor. Doktor bey, arkadaşımın çocuk felci olmasın?
Hayır efendim, gözlemlerime göre turp gibi.
Peki efendim. Tezcan?
Aman sesi.
Şimdi sırada Tezcan'ın tam tersine fevkalade atak, canlı, hayat dolu bir erkek arkadaşımız var.
Anne be, 40 saat önce bir erik istemiştik.
Ah affedersin oğlum, ben de akıl mı kaldı? Getiriyorum. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden.
Sağlık programı galiba. Baba, teybi tamire vermiştin, ne oldu?
Yarın akşam olacak.
Dün de öyle demiştin.
Bitirememiş, ne yapayım?
Otur başında bekle bak nasıl yapar. Tembel bunlar ya. Yarın akşam uğra al. Aman gözünü seveyim üşengeçlik etme. Anne erik ne oldu?
Yıkıyorum oğlum.
Çabuk ol, maç başlayacak birazdan.
Yaş 35, yolun yarısı eder.
Bitmedi gitti su sağlık programı da. Hala be halacığım, her şu süveterimi getir. Ne olursun. Hava serinledi galiba. Semra hey Sağ Sultan.
Of of, yine ne istiyorsun?
Yine demez mi? Gazeteyi getir haydi. Uyuşuk. Yerinden kımıldamıyor yahu. Batık tanker gibi.
Deli eder insanı bu dünya, bu gece, bu yıldızlar, bu koku.
Kalp yaşlık derken şimdi delilik iş. Amma uydurmaca program yapıyorlar ha. Değil mi baba? Hala ne oldu size yahu?
Aa, niye suyu evladım? Sen benden su eteğini istedin.
Hadi bir bardak su getir. Soğuk olsun ama. Büyük bardak.